Bekir Hazar. Kafayı yiyenler. Dünya Kafayı Yiyenler Kulübü diye bir şey çıktı ortaya. Erdoğan'ın ilk turdan zaferle ayrılması sonucu yeryüzünün özellikle batı bölgesinde psikopata dönenlerin sayısı çığ gibi artıyor. İslam ve Türk düşmanı Fransız Charlie Hebdo karikatür dergisi kapak yaptı konuyu. Delirmişliğini yansıttı tam sayfa. Erdoğan'dan nasıl kurtulacağız diye manşet atmış bir de. Şöyle bir düşünün. Fransa'da seçimler olsa bizde kimse kapak yapmaz. Türk kamuoyunun umurunda değil. Ancak bu dergi Fransız kamuoyuna ben kafayı yiyorum Erdoğan kazandıkça diye resmen yanık yanık uluyor. Batı'dan bir başka yayın organı da kandırılık diye ağlıyor. Hani Erdoğan kaybedecekti diye çığlık çığlığa soruyor. Belli ki o da şizofrenik vaka olmuş. Konu Türkiye'deki seçimler ve Erdoğan'ın kazanması olunca bir yerlerine bir şeyler batıyor bu zevzeklerin. Karabasan iniyor heriflere. Erdoğan takıntısı olan manyaklara dönüyorlar. İstenmeyen düşüncelere, fikirlere, duyumlara, takıntılara sahip olanlara tıpta bir ad konmuş. Obsesif kompulsif bozukluk denmiş. Bunu yaşıyor bu zavallılar. Mutsuzluk bunların yaşam tarzıymış. Erdoğan bu hale getirdi bu hastaları. Saplantılarından kurtulmaları da zormuş, iyi mi? Şifa bulmaları için psikopat olduklarını kabul etmek zorundalarmış ayrıca. Yoksa tımarhanelik olma ihtimalleri fazlaymış. Avrupa ve Amerikan basını yıllardır Erdoğan diktatör diye manşet atıyordu. Amerikan Newsweek son sayısında adeta siz ruh hastası mısınız derecesine hiçbir diktatör ikinci tura kalamaz, Erdoğan'a diktatör demeyin çağrısı yapıyordu. Bizim muhalefette bu ruhsal bozukluğu olan Batı menşeli diktatör kavramına balıklama atlıyordu. Bu argümanı o kadar çok kullandılar ki en sonunda muhalefeti destekleyenleri bile inandıracak hale geldiler. O yüzden sosyal medyada ağzına geleni söyleyen, Kılıçdaroğlu'na oy vermeyenlere küfür ve hakaret yağdıran, oyların çalındığını iddia eden, ülkeyi terk edeceğini, Amerikan caddelerinde dolaşacak parası olduğunu açıklayanlara kadar sağlığı bozuk bir güruh ortaya çıktı. Bu ülkede özgürlük yok diye bağırıp ardından küfür kıyamet edecek kadar özgür olduğunun farkında olmayan bir azgın azınlık üretildi bu ülkede. Onlar sosyal medyadan depremzedelere küfür yağdırdıkça CHP belediyeleri de bu afetzedeleri tahsis edilen evlerden atmaya başladı. Verdikleri çadırları bile sökenler oldu. Ortada insanlığı ayaklar altına alan, şehit ailelerine bile söven geniş tabanlı bozukluklar görülmeye başlandı. Aslında muhalefet iktidara talip olurken taraftarlarının psikolojilerini bozacak politikalara imza attı. Hala da atmaya devam ediyor. Güneydoğu illerinde HDP, PKK bayrakları altında miting düzenleyip Bici Apo sloganları eşliğinde zafer işaretleri yapan muhalefet, Trabzon'la Ekrem'e güvenip Karadeniz turuna çıktı. PKK'lılar önünde zafer işareti yapanlar Trabzon'da sandıkta fena tokat yedi. Karadeniz'in tüm illerinde sandığa gömüldü. Anadolu'nun her yerinde tokat yedi. Deprem olduğu gün bir İYİ Partili Genel Başkan Yardımcısı bu olay hükümete şamar olacak diyordu. Deprem illerinde bile şamarı yiyen muhalefet oldu. Seçim akşamı biz kazandık diyerek ekrana sürülen Ekrem Mansur adeta komedi dans ikilisi gibiydi.
Bir tek Erol Köse eksikti aralarında. CHP Genel Merkezi'ndeki seçim sandıklarından gelen ıslak imzalı oyların toplandığı sistemin çöktüğü gerekçesiyle parti genel başkan yardımcısı görevden alınıyordu. Türkiye'nin geleceğini belirleyecek seçimde bile parti binasına kurduğu sistem bile çöküyorsa, iktidarlarında nelerin çökeceğini de siz hesap edin. Çökmüş sistemle seçimi açık ara kazandık diyen Ekrem ve Mansur'u kim öne sürerek komedi dans ikilisine çevirdi çok merak ediyorum. Kandil'den övgü ve her gün destek. Diyarbakır'dan da %80 oy almış. HDP ile kucaklaşmış. CHP lideri de vatan millet Sakarya diyerek videolar yayımlıyor. İkinci tur için milliyetçilik taslıyordu. HDP'ye bakanlık vereceğini açıklayan CHP'liler, devlet koridorlarını bunlarla doldurmayı hesaplarken, birinci tur sonrası birden karşılarında ülkücü Kemal görüyorlardı. Zaten travma yaşayan muhalefet tabanı, yahu biz bunlara özerklik verecektik, şimdi vatan millet diyen Kemal var diyerek kafalarını kaşıyor. Bu kadar kısa zamanda Atatürkçülük laiklikten özerkliğe, seyitlik ve mücahitlikten ülkücülüğe geçen Bozkurt Kemal, zaten travma yaşayan muhalefet tabanını daha da depresyona soktu. Hala tabanına kazanacağız diyerek çağrılar yapan Kemal Bey'in inandırıcılığı daha da dibe vurmaya başladı. Amerikan düşünce kuruluşları da apar topar Kemal neden kaybetti diye toplantılar düzenliyor. Beyaz Saray'ın resmi yayın organı da heyecanla bu toplantıları yayımlıyor. Kafayı yiyecek durumdalar. Halbuki hiç gerek yok toplantılara. Bize sorsalar anlatırız yukarıdaki tabloyu. Kafayı kurtarırlar, iyiliğimiz olur. Bekir Hazar.
Fatma Barbarosoğlu. Eleştiriyi bekletmek caiz midir? Eleştiriyle negatif duygu aktarımını birbirine karıştıranların her daim yürürlükte tuttuğu bir itiraz cümlesi vardır. Şimdi bunları konuşmanın sırası mı? Bu itiraz esasında bunları hiç konuşmayalım demenin üstü kapalı şeklidir. Eleştiri mevcut olanı değerlendirmektir. Dolayısıyla mevcut olanı değerlendirecek kişinin bilgi sahibi olması şarttır. Bilgilendirmenin olumlu ya da olumsuz olması söz konusu değildir. Ülkemizde eleştiri kültürünün olmaması, negatif duygu aktarımının eleştiri olarak kabul edilmesiyle de yakından alakalı. Negatif duygu aktarımı için bilgi sahibi olmak gerekmez. Hatta kişi ne kadar cahilse o kadar negatif duygu aktarımında bulunur. Nitekim kendilerini her zaman küfür ve hakaret eşliğinde saldırgan bir üslupla ortaya koyanlar, eleştiriyle karşılaştıklarında şimdi bunların sırası değil diyerek had bildirir. Neyin sırası ne zaman gelecektir? Robert Musil, arkasında bırakacağı yazıları bir araya getirdiği kitaba Erken Açılmış Miras adını verir. Kitabı için yazdığı ön sözde metinleri bir araya getirirken yaşadığı ikilemden bahseder. Musil'in kitabına seçeceği metinleri gözden geçirirken yaşadığı ikilemi biz her daim gündem üzerinden yaşıyoruz. Öyle bir gündem ki bir günümüze bir yılın, bazen 100 yılın ağırlığı düşüyor.
Olayları, haberleri o ağırlık üzerinden algılıyor, değerlendiriyor ya da savunulamayacak yanlışları en hafifinden görmezden gelmeye ya da savunmaya kalkıyoruz. Musil yazılarını seçerken kendine duyduğu, duyacağı güvenin kaynağını Goethe'nin bir cümlesinde bulur. Kötü yapılan tek bir şeyde kötü yapılan her şeyin meselesini bulabiliriz. Bu cümle küçük yanlışlara yönelik eleştirinin çok daha büyük yanlışlar yapılan zamanlarda da değerini koruyacağı konusunda umut uyandırmaktadır. Eleştiri dile getirildiğinde genellikle bir art niyet arama devreye girer, oysa eleştiriye eşlik edecek duygu iyi niyettir. Eleştiri ve iyi niyet bahsini merhum Nurettin Topçu'nun düşünce izinden dikkatinize sunmak istiyorum. Orhan Okay'ın Anadolu'dan Hatıralarla Nurettin Topçu'nun Mektupları başlığını taşıyan kitabı yakın döneme ait pek çok ayrıntıyı barındırıyor. Bu yazı için seçtiğim bahis, hakikat ve dostun hatrı karşı karşıya geldiğinde izlenmiş olan yola dair. Ali Fuat Başgil ile Nurettin Topçu iyi görüşen iki dost. Fakat Nurettin Topçu, Ali Fuat Başgil'in Din ve Laiklik adlı kitabında ilmi bakımdan bir takım hatalar görür. Bunları eleştiren bir yazı kaleme alır. Lakin kendi ismiyle yayınlarsa dostunu inciteceğini düşünerek yazıyı yeni harflere çevirmesi için Orhan Okay'a vererek şöyle der. Şimdi bunun benim adımla çıkması Ali Fuat Bey'e karşı ayıp olur. Sen kendi imzanla neşretmek ister misin? Orhan Okay, el emrül fevkal edep deyip yazıyı Peyami Safa'nın çıkardığı Türk Düşüncesi dergisine gönderir. Yazı Ağustos 1955'te yayınlanır. Ancak Orhan Okay imzasıyla değil, bir mürettip hatası olarak Orhan Oktay imzasıyla. Mürettip hatası hakikate bir katkı gibidir adeta. Bu hikayede, tavırda Nurettin Topçu'nun ahlaki ve ilmi duyarlılığının bütün cephelerini görmek mümkün. Tanık olduğumuz, tespit ettiğimiz hiçbir hatayı parantez içine alma hakkına sahip değiliz. Parantez içine alma hakkına sahip olmadığımız gibi aynı zamanda muhatabının hatasını görmesini sağlamaktan da mesulüz. Merhum Nurettin Topçu dostunu eleştirmekten geri durmuyor ama dostunu kendi imzasıyla eleştirirse incineceğini de dikkate alarak gerekli tedbiri alıyor. Bu tedbirde esasında Nurettin Topçu'nun birey ve cemiyet ayrımında bireyi incitmeden cemiyetin haklarını gözeten tavrına şahit oluyoruz. İyi niyetle samimiyet sıklıkla birbirine karıştırılabiliyor. Bu konuda zihnimi berraklaştıran tanım şöyle.
Samimi olmak başkasına yalan söylememektir. İyi niyetli olmak ne başkasına ne de kendine yalan söylemektir. Oysa bizim bugün eleştiri konusundaki en büyük açmazımız kimlikçi yaklaşımlar. Aynı siyasi görüşü savunduğumuz kişilerin hatalarını görmezden gelerek, üstünü örterek hakikatin görünmesini engellemeye çalışıyoruz. Neden? Nedenler üzerinde fikrimizi yormak istiyorsak önce şu soruya cevap arayalım. Samimiyet sınavını geçebilecek kaç kişi var aramızda? 2. Eleştirel yaklaşanlar genellikle muhalif olmakla itham edilirler ya da esasında pek bir görüşü olmayanlar kendilerini esaslı muhalif olarak tasnif ve tasvir eder kitlenin gözünde. O halde muhalifleri ve muhalifimsileri kabataslak sınıflandıralım. Metinde bahsi geçenler herhangi bir konuda ve durumda kendini muhalif ilan edenlere ve onların muhalif olma durumunu aşırı küfürle püskürtmeye kalkanlara dair. A. Esasa dair itirazı olan ilkeli muhalifler. Tarih boyunca sayıları oldukça azdır. Meselenin özünü kavrayan, dünle gün arasında bağlantı kurmakta mahir, öğretmeye değil öğrenmeye talip insanlardır. Maddi ikbal, istikbal endişesi en alt düzeyde olan bu kişiler, aile bireylerinden başlayarak bütün toplum tarafından reddedilen şahsiyetlerdir. Güç merkezleri için kullanışlı olmadıklarından yaşarken ölü muamelesine maruz kalırlar. Yaşarken taşıdıkları yalnızlığın yükü, öldükten sonra kalabalıkların yüküne dönüşür. Her kesim onların zamana direnen fikirlerini kendisi için kullanışlı hale getirmek ister. Asla söylemeyeceği cümleler bile onun hanesine yazılarak hiç olmazsa ölümünden sonra sosyokültürel mirası kullanışlı hale getirilmeye çalışılır. B. Duygusal muhalifler. Duygusal muhaliflerin esasa ve duruşa dair bir fikirleri yoktur ama vitrinleri geniş ve ışıklı, söylemleri cerbezeli olduğu için çok şey biliyormuş izlenimi uyandırırlar. Muhalif olmalarının kaynağı fikri değil, duygusaldır. Güç merkezinin idaresini, liderin eylemlerini analiz ederek, liderin toplumun ihtiyaçlarını hangi konularda karşıladığını kitlelere bilimsel verilerle ispatlayarak dahil olurlar ve yükselirken yükseltme stratejisi izler. Bir zamanlar kendisiyle göz hizasında olan lider yükseldikçe duygusal muhalifin hıncı artar. Onu oraya ben getirdim. O kim ki aşağılamasına girişir ve ölümüne muhalif kategorisinin kendisi tarafından icat edildiğine önce kendisi sonra takipçilerini inandırmaya çalışır. C. Eylemsiz muhalifler. Her şeye ve herkese karşıdırlar. Huzursuz, mutsuzdurlar. Başkalarının neşesini ve sevincini sırtlarında yük gibi hissederler. Eylemsiz muhalifin bir taşı yerden kaldırdığı, bir yaraya merhem olduğu görülmemiştir. Duygusal muhaliflerin aksine ki duygusal muhalifler yükseltirken yükselmeyi düşündükleri liderleri için canhıraş bir şekilde çalışırlar. Herhangi bir konuda cümle bile kurmaya tenezzül etmezler.
Enerjilerini hiç harcamazlar ama etraflarına yaydıkları iklimle bulundukları ortamı buzul çağına dönüştürme kapasiteleri vardır. Her şeye muhaliftirler. Huysuzluğun adını muhaliflik olarak hanelerine tescil ettirme başarısı gösterme kabiliyetiyle taraftar toplarlar. Muhalefetlerini belirli bir konuya, ilgiye, eyleme yöneltmedikleri için toplum tarafından muhaliflikleri fazla ciddiye alınmaz. Ama eylemsiz muhalifler arasında bazen eylemsizlik üzerinden kariyer yapma becerilerine göre kariyerlerini çok parlak bir şekilde inşa edenlere rastlamak da mümkündür. Her daim güçlünün yanında duran yanar döner muhalifler. Sadık köpek kategorisinde değerlendirilirler genellikle. Esasında koynumda yılan beslemişim cümlesindeki yılandırlar daha ziyade. Yanında saf tuttukları kurumları, kişileri, söylemleri, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez sadakatiyle kendilerine rapt ederler. Rapt oldukları duvarın temelin sallantısını hissettikleri anda iplerini çözüp güçlü olan yeni sahibe ipini teslim etmek üzere yola düşerler. Meraklısı için not. Türkiye'de sorunumuz esasa dair itirazı olan olayları ve fikirleri kritik eden kişilerin, muhaliflerin üzerinin görünmezlik harcıyla örtülmesidir. Bu satırların yazarının yıllardır söylediği cümle şudur: Uzun vadede en hakiki müttefik eleştiridir. Fatma Barbarosoğlu.